Kendisinden şefaat beklenilendir ilah. Eğer siz Allah'tan istemeniz gereken yardımı sadece Allah'a özgü olan, sadece bize Allah'ın edebileceği yardımları siz başkalarından isterseniz başkalarını ilahlaştırırsınız. Bunlara örnek olarak ne verebilirim? Mesela şefaat beklemek. Allah ne buyuruyor? Şefaat tamamıyla Allah'a aittir diyor. Demek ki neymiş? Şefaat etmek sadece Allah'a özgüymüş. Öyleyse siz Allah'tan başka şefaatçi edinirseniz onu ilahlaştırmış olursunuz. Buna vurgu yapan ayet mesela hangi ayet diyelim? Yasin suresi 23. ayet. Yine 74. ayette de ne diyor? Onlar kendilerine yardım edilir umuduyla Allah'ın aslından ilahlar edindiler. Bakın siz ne yapıyorsunuz? İşte hesap günü şeyhim bana yardım edecek diyorsunuz.